Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir kese altın alacağım.
Efendim?
Ya dün buraya bir kadın geldi, güzelce, böyle mavi gözlü, kırmızı kafalı. Onun bozdurduğu altınları alacağım.
Ha, Yıldız Hanım'dan bahsediyorsunuz.
Evet, onun bozdurduğu altınların hepsini geri almak istiyorum. Ederi neyse fazlasını veririm.
<laughs> Ne kıymetli altınlarmış. Bilseydim açık arttırmaya çıkarırdım.
Anlamadım.
Maalesef o altınları sattım ben. Hem de hepsini.
Kime?
Mandıracı Ruhi'yi tanır mısınız?
Hepsini Ruhi mi aldı?
Evet.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya? Tamam, sağ ol.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Güzel araç değil mi? Dört çeker, altı ileri, off-road modu var. Arazi için birebir. Beğendiyseniz elimde buna benzer bir tane daha var.
Ben benzerini istemiyorum. Direkt bunu istiyorum. Kaç para istiyorsunuz buna?
Vallahi bir şey diyemiyorum. Kendisi satılık değil çünkü.
Nasıl ya? Dün gelmedi mi bu araba buraya?
Öyle demen satıldı işte.
Kim aldı?
Mandıracı Ruhi.
Ruhi mi?
Çok eski arkadaşımdı. O aracı oldu zaten. Sonrasında kendi satın aldı.
Ulan Ruhi. Niye her şeyin altından sen çıkıyorsun acaba? Sağ ol.
Niye elime attığım her şeyin altından sen çıkıyorsun lan? Ha? Ne ayaksın sen?
Ne diyorsun ula?
Asıl sen ne diyorsun lan? Yıldız'da gözün mü var hala? Söyle! Yıldız'da gözün mü var?
Ayıp edin. Ben o defterleri kapatalı çok oldu, bırak.
Çok oldu da madem. Niye hala peşinden koşuyorsun?
Yeter lan! Gel geri bas. Yıldız'ın peşinden falan koştuğum yok benim. Sen iyice balataları sıyırdın, koptun geliğin, belanı benden bulma.
Bulacağım lan, bulacağım. Ne yapacaksın? Ha? Ne yaparsın?
Ya adam gibi derdini anlat ya da harbiden fena bozuşacağız bak.
Oğlum ben bozuldum da geldim. Sen Yıldız'ın sattığı arabanın altınların üstüne niye atladın onu anlat. Ya tabii. Alacaktın altınları, arabayı. Ondan sonra kıza geri verecektin. Gözüne girecektin değil mi kızın? Lan o kız sana güvendi be. Sana yazıklar olsun. Evine aldı o kız seni. Sofrasını açtı o kız sana.
Ha! Yeter lan! Eksik bilin! Eksik! Mandırasını da aldım. Haberin var mı? Eline tam beş yüz bin saydım. Yıldız'a borç teklif ettim. Kabul etmedi. Ben de mandırasını aldım. Ama geri vermek şartıyla. Yıldız ne zaman isterse mandıra onun zaten. Ben bir dost olarak üstüme düşeni yaptım.
Oğlum bana niye söylemedin o zaman?
Yıldız benim kaç yıllık arkadaşım, dostum. Yemin verdirdi. Kimseye bir şey demeyeceksin dedi.
Bak Kuzey, ben o eski defterleri kapattım. Sen de açmasan iyi edersin.
Ruhi, biraz fazla sert şey yaptım. Kusura bakma.
Benim niyetimden şüphe edersen harbiden fena bozuşuruz. Aramadan dinlemeden öyle saldırılmaz la. Ahtapot gibi boğazıma dolandın.
Tamam lan. Öküzlük ettik diyoruz işte. Uzatma.
Allah Allah. Arkadaş mıyız? Şş, arkadaş mıyız? Şş, arkadaşız değil mi? Şş, arkadaş mıyız ha?
Ee, arkadaşız.
Tamam. Sen şimdi Yıldız'dan aldıklarını bir de hesap numaranı gönder bana.
Eh, tamam.
Ha, arkadaşız değil mi?
Eh.
Vallahi çok bir şey istemiyorum. Ha, araba, altınlar, mandıra hiçbir umurumda değil. Yeter ki bu Kuzey Şule'den kurtulsun istiyorum Allah. Çok bir şey istiyorum ya Rabbi. Kuzey mi? Ula bu beni niye arıyor? Haberi mi oldu yoksa? Yok yok açmayayım ha en iyisi. Ya önemli bir şey olduysa? Uf. Efendim?
Neredesin?
E sahne.
Sana adam gibi bir şey soruyorum. Söylesene neredesin?
Ben de seni ilgilendirmez diyorum. Ne öyle sanki beni her gün arayıp da neredesin diye soruyormuş gibi neredesin neredesin?
Yıldız, sabrımı taşırma. Nerede olduğunu söyle, ne olacağını görürsün.
Hmm, ne yapacaksın? Bana sürpriz mi yapacaksın yoksa?
Tamam ya, madem söylemiyorsun gelmiyorum ben de. Hadi hoşça kal.
E, tamam ula tamam. Aa Yason'un oradayım, Fener'in orada.
Ne oldu? Ağlamaya mı gittin yine? Arabana mı ağlıyorsun? Altınlarına mı ağlıyorsun yoksa mandırana mı?
Ne? Sen, sen nereden biliyorsun? Abim söyledi değil mi?
Nereden biliyorsan biliyorum. Ayrılma bir yere. Geliyorum ben.
Yok o zaman gelme ha, istemeyeyim. Benim zaten derdim başımdan aşkın. Bir de seninle kavga edemem.
Geliyorum dedim ben.
Oh abi ah. Ula senin ağzında bakla ıslanmayayım abi. Uf, ne edeceğim ben şimdi? Aha gitsem mi? Yok ula kalayım. E zaten o kadar bekledim. Aa ne olacaksa olsun ha yeter artık. Allah'ım. Allah'ım bu ağlama gayasının kaderini değiştir artık ya Rabbim. Abi müjdeli haber alayım burada. Aa burası benim artık ağlama gayam değil, kavuşma gayam olsun ya Rabbi.
Ha. Ha. Oh. Hayır, hayır. Kız bana bir şeyler oluyor galiba. Galiba değil. Kesin bir şeyler oluyor Nahide.
Ne oluyor kız?
Ya Nahide gelmekte olan geliyor galiba. Vallahi söylemeye dilim de varmıyor ama.
Pembe abla bilmece gibi konuşmasana ne geliyor?
Ya anla işte ya. Anla şey. Böyle sıcaklar basıyor Nahide. Boncuk boncuk tepemden aşağı terler dökülüyor.
Ya sen hararet basmıştır. Dur ben sana çay koyayım.
Ya ne çayı ya? Ben yanıyorum diyorum, sen bana çay diyorsun.
Bağır lütfen bağırma Pembe abla.
Evet, çok haklısın. Gördün mü bak böyle bir, bir anda bir sinir de bastı beni. Gözünü seveyim kardeşim, sen bana böyle soğuk bir şeyler getirsene en iyisi. Soğuk ama çok soğuk olsun. Çok. Ha. Ha.
Bunlar hep yalnızlıktan oluyor biliyorsun değil mi?
Ya Nahide sen hala anlamadın değil mi? Ben saat dükkanı kapatıyorum galiba <laughs> diyorum.
Kız yok, sağ müşteri mi? Aman yani talip mi yok ya? Sen niye kendini karamsarlığa vuruyorsun?
Ya ben ne yapayım Talip'i bu saatten sonra? Benim tarlam artık su almaz. Tarlama düşen tohum yeşermez. Ben ne yapayım Talip'i Nahide?
Niye tarlasından bahsediyorsun ya sen? Sizin şu ha hisseli tarla vardı ondan mı bahsediyor?
Köprüden önce son çıkışı kaçırdım Nahide diyorum.
Pembe abla sen acaba depresyona mı girdin ya?
Ben çok daha karanlık bir yere doğru gidiyorum Nahide.
Ana! Kız yoksam sen şeye mi girdim demek istiyorsun? Menopoza.
<laughs> E, menopoza giriyorum ben Nahide. Bak böyle bir sıcak basıyor, bir hararet yapıyor, bir ağlama geliyor gitmiyor, bir sinir geliyor gördüğün gibi.
Ya kız dur ya bir sakin ol. Sen sabah durşu kavurmasın kahvaltıda fazla kaçırmışsındır. O da hararet yapmıştır. Tansiyonun fırlamıştır. Odur yani. Bence girmiyorsun.
Ha sen tek başına koydun yani teşhisi. Ya kusura bakma işte böyle birdenbire sinirleniyorum Nahide ben ya. Kurban olam kardeşim. Beni bir doktora neyin götür, ben dayanamayacağım böyle.
Ya Pembe abla.
Ya Nahide.
Tamam kız tamam. Ben seni kendi doktoruma götüreceğim. İşinde son derece başarılı, adın hakkını veren bir jinekologtur Rahime Hanım.
Rahime.
Ee,
Çok manidarmış ismi.
evet. Haydi gidelim.
Üzülme ya. Ay yanıyorsun kız. Üf.